Vatan diye bağırışırlar Kırım balaları. Kündâne Sanat Mekân Darüşşifası'nın hediyesini. Irmak, sen ne yapıyordun?
Sizin geçen hafta verdiğiniz bir kağıt vardı başta. Onu ben ezberledim, her gece okudum.
Ve bugün de bize hediye etmek istemiş. Buyur. Bismillah, dinliyoruz sesinde.
Kündâne Sanat Mekân, DârûşŞifa Geleneksel Çocuk Meşk. Yolcuyuz her birimiz bir seferberliğe, Fürküz her bir parlayan yıldız. Melek yavrularımız, müstakbilimiz neşesi, nameler eşliğinde Ümmü Efim içinde asla yıldızlara benzer.
Hangisine?
Hangisine uyarsan doğru yolu bulursun. Hazreti Muhammed gerisini pek ezber.
Tamam.
Hazır mısınız? Tanıdınız mı kendinizi?
Evet.
Nasıl çıkmış muhteşem?
Güzel.
Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Alkışlayın kendinizi.